Ablacığım. Sen hala ayakta mısın? Gel buraya. Kardeşim bile uyudu ya. Sen de uyu arkadaşlar. Dur. Aslında hazır bebek çünkü ben hiçbir şey satın alamıyorum. Hoppala. Bak küçük çocuk bile uyumuş. Kar Ablacığım sen de uyu. Sen de büyüyorsun. Neyse ya çocuğu ben yaptım. Efe sen burada ne duruyorsun? Allah Allah. Sizi bekliyorum. Efe Allah aşkına sen yıkayacaksın. Ver şunu. Bir işi bile yapamıyorsun. Çık çık git. Ne oluyor be? Alt tarafı sana bir iş yaptım sana. Ya kafam ağrıdı, yeter artık. Tık, hep bu tokayı taktırdın Efe. Yani abi doğru söylüyor. Sizi çok seviyorum. Allah'ım yarabbim, bir işi bile beceremiyor benim abim ya. Ha şu kadar da çıktı işte. Evet. Şu abur cuburları da Efe aldı ya. Neyse olsun iyi. Yolda en sevdiğim çikolata. En sevdiğim çikolata şuymuş. Şu. Şunlar da dur. Ay. Mamalar da döküldü. Oh! Bayram gibi oldu. Ay, seni krizi geçirdim. Neyse ya, misafirler geliyor, gelecek. Efe misafirler gelecek. Niye dik dik duruyorsun? Allah Allah.
Neyse arkadaşlar. Geçi, geçirmek için bak. Ah, cildim de ne kadar güzel oldu. Biraz da saçlarımı tarayayım. Bunlar yüzünden tarayamıyorum. Hoppa. Geldi. Evet, kendim de yıkayayım. İnşallah perdeden kimse görmez. Çünkü yoksa üniversiteme, üniversite okuluna çeker. Gideceğim için çok güzel olmalıyım. Saçlarımı da tarayayım. Saçlarım da yumuşacık. Fazla abartmayayım. Bu göze abartılmayacak. Evet. Yani ne olmuş? Bari şöyle de koyayım da bornozumu. O da alt tarafı misafir gelecek. Sen böyle giyinemezsin. Allah Allah. Üniversiteye gideceğiz biz. Ha tamam. Ben ben sizden büyük olduğum için böyle gideceğim. Ay Efe ay. Dolaptaki form bizim formamız okulda. Sen de al dolabını. Dolaptan giy. E burada yok. Ay Efe, ay Efe. İyice bak, iyice.
Okulda da bir de serbest giyinilecek diye bir şey yok. Görülmüş müdür? Ay bu ne be? Ay bu ne be? Rezil oldum. Aa, aa, artık dolabına koyuyorsun. Ay bari ben de şey yapayım. Bizim vakitimiz azı, azalıyor. Bu yüzden ben maskeyle duş alacağım. Bizim vakitimiz azalıyor. Efe de zaten duş almayacak. O da gece yapıyor. O geceleri duş alıyor. Ha la la la. Çok güzel. Çok mis kokulu olacağım. La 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 la. Neyse. O çilli çilliymiş aslında yüzleri ve yüzleri artık böyleymiş. Ay ne kadar da güzel oldu. Ay biraz da saçlarımı tarayayım. Okulun en popüler kızları olmalıyız. Ada giyindin mi? Neyse hadi artık çıkalım. Bakıcıyı beklemeyeceğiz mi? Gelir birazdan o. Tık tık tık. Ah geldi bir de. Bay bay. Teşekkür ederim. Ay bari. Ay bari biraz oturayım. Ay bari biraz şuraya, şöyle yere oturayım. Kadına biraz yere oturdum. Öyle ya. E ya da ne yapacağını öğretmeyecek misin? Ne diyorsun? O bebek bakıcısı nasıl bakacağını bilir. Bebek bakıcısı olduğu için bir sürü çocuk bakabilir o. Bir de narcı kalmadı. Çünkü hani yani bakın ne kadar ne kadar çok yiyecek almışsınız. Ay, akşama ne yaparız ki? Ya aşçı tutarım, o düz düşünür.
Orası o, o dükkana gidelim mi? Ama kredi kartı orası bedavaymış. Aa doğru. Aa güzel olmuş. Ben şey şunu aldım. Diyor ki senin dolabı daha fazla. Böyle hastalık oluyor. Ay, birilerinden bir şey alırlar. Alır artık. Neyse ya hadi gidelim. Efe senin çantan. Benim ben çantamı sınıfa bıraktım. Ödev ödevlerimi okulda yaptım. Neyse biz bütün kitabı bitirecektik. Onun karar vermiştik biz ona. Ay benim çantam burası. Hoppala. Hoppala benim resmim burada. Wow. Ay çık. Kalktım be, size kalmış değilim. Oğlum. Düzgün konuş. Kitap değiştirmeyen. Ay, ben. Dur size bütün kitapları vereyim. Şöyle. Yeah. Yuhuu. Neyse ben buraya oturayım bari. Çünkü adam göremiyor tahtayı. Huhu. Oğlum geç yerine. Kızım otur yerine. Ay bari çok mutluyum. Çok mutluyum, bu okulun ezikleri gelmeseydi ben çok mutluydum. Sinan hep onunla ilgileniyor.
Saçına sakız mı yapıştırsak? Hayır öğretmen. Buse, Buse konuşmayın artık. Ay.
Haber.
Babam gelmesini bekliyorum.